Yarın köy meclisinde Purvi'nin davası tartışılacak. Ama acil bir mesele yüzünden şu anda ayrılmak zorundayım. Önemli değil. Meclis üyelerine mektup yazıp cezasını hafifletebilirim.
Virendra bugün nasıl gidebilir? Bugünkü meclis duruşmasında beni savunacağını söylemişti.
Meclisin verdiği karara göre Bayan Purvi'nin işlediği suç için ağır bir ceza alması gerekiyor. Ancak bu şekilde kefaretini ödeyebilir.
Kararınızı reddediyorum, duydunuz mu? Cezamı kabul etmediğimi söyledim. Meclisin verdiği cezayı reddediyorum.
Ne demek istiyorsun?
Satın alınmış bir gelin olmayacağım. Özgürlüğümü satın alacağım. Bugün malikanenizden gideceğim. Ve artık şu andan itibaren bu satın alınmış evliliği bitmiş kabul et.
Benimle Kal yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.